Arkadaşlar nasıl oldu bilmiyorum ama şuradaki çocuk da benimle aynı kıyafeti yaptı. Hemen yana hesaptan diyeceğim ki prim yapma ee, Türk bayrağıyla. Bakalım sosyal deneyimiz başladı şu anda arkadaşlar. Ona yüklenelim. Ben dedim ki buradan güya kendim bilmiyorum ya. Ne primi be? Niye diyor o da. Sen prim yapıyorsun. Nuz hatta ikiniz de diyelim arkadaşlar. Güya başkası sanıyor ya. Hayır, biz Türk olmayı seviyoruz. Sen ne anlarsın? Vatansız. <laughs> O da hemen değiştirdi. Durun arkadaşlar. Herhalde o çocuk geldi. Yok bu muydu o çocuk acaba? Aynen aynen bu. Türkiye'yi kullanmayın diyelim arkadaşlar yan hesaptan. Da diyor ki çocuk da sana ne lan, istediğimizi giyeriz. Evet sana ne? Hiç haberim yok arkadaşlar benim olduğumdan. Bücür diyor ona. <laughs> Git lan diyelim arkadaşlar. Giymeyin. Giymeyin zaten kötü de rengi diyelim. Daha çok üstlerine gidelim böyle. Selam diyor. As. Ee, dur şurada Türk bayrağına hakaret eden biri var da onun cevabını veriyoruz. Sen git lan diyor da. Yürü be. Helal be. İşte Türk lan. İşte Türk lan. Türk bayrağını sevmiyorum yazalım arkadaşlar yan hesaptan. Bakalım ne tepki verecekler. Oğlum bak diyor. Sen hangi ülkede oturuyorsun? Türk bayrağı da sana bayılıyordu sanki oğlum. Mal ya. Türkiye ama ben sevmiyorum. Sallıyorum arkadaşlar şu anda tabii. E diyor, doğru. E niye boş konuşuyorsun ne diyor. O, e, o zaman Türkiye'den gidersin diyor çocuk da. Aynen, ne boş yapıyorsun? Türkiye'yi sevmeyen defolup gider. Gitmiyorum, size ne tapulu malınız mı yazdım arkadaşlar. Biraz daha üstüne gideyim. Dur kızım ya diyor. Bak kardeş diyor da. Ne lan dallama yazalım, biraz daha böyle o şey yapalım. Sanki bana savaşa gitmiş gibi hareketler yapma. Senin geçtiğin yollardan biz de geçtik diyor. Diyeyim ki benim yolum yol değil. Sallıyorum ya arkadaşlar. <laughs> Sanki savaşa gitmiş hareketler gibi diyorum ya. Senin geçtiğin yol, senin geçtiğin yol bizim istikametimiz değil. Yani dedim güya kendime şey yapıyorum. Senin yolun bok diyor da. <laughs> Diyeyim ki arkadaşlar Türkiye'de ne var ki? Neyini seviyorsunuz? Mesela öyle diyelim arkadaşlar. Biraz daha şöyle üstüne gidelim. Neyini seviyorsunuz ya bu Türkiye'nin? Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 Allah'ı seviyorsun diyor. Evet diyelim ona. Neyi seviyorsun dedim arkadaşlar. Evet yani seviyoruz. O, o ne alaka şimdi? Tamam. Tamam. <laughs> Türkiye'nin her şeyini seviyoruz. Her şeyine kurban olsan. Türkiye'nin, anladın mı? Defol git şimdi. Vay be. Filistin'i seviyor musun diyor. Ne alaka? Ne alaka? Filistin'i seviyor musun <laughs> diyor. Şimdi buradaki mantığı anlayamadım arkadaşlar ben. O yüzden ne alaka dedim. Filistin'i bilmiyor musun diyor. Yo. Bilmiyormuş gibi yapayım arkadaşlar. Tabii ki biliyoruz. Bilmez olur muyuz? Savaşa da hayır diyoruz. Ama savaşa hayır demek bir tarafı tutmak değildir arkadaşlar. Savaşa hayır diye iki tarafın da orta yolunda olmasıdır. Mesela bu arkadaşınla bu kavga ediyor değil mi? Bir taraf tutarsam ben de o kavganın bir insanıyım oluyor. Anladınız mı? Bir insanıyım. Mesela ya bu arkadaşla kavga edeceğim ya bu arkadaşla karşısına geçip kavga edeceğim. En iyisi ortada durup barışçıl olmak. Anladınız mı? Ne dedi çocuk? Tamam diyor. Duyar kasma diyelim arkadaşlar. O zaman sen İsrail'i seviyorsun diyor. Tövbe estağfurullah. Bak işte. Bu bir yanlış anlaşılma var yani. Bence barış ortada olursan olur bence. Duyar kasma. Savaşa hayır diyorum diyeyim arkadaşlar. Bu İsrail'le savaşa da gider diyor. <laughs> Ne alaka lan dallam dedim arkadaşlar daha doğrusu. Ne alaka? Öyle mi dedik? <laughs> Gider gider. Belli oldu. Bizim ülkemizi de batırır bu. Her şeyi yapar. İsrail her zaman Müslümanlarla ölçülüyor diyor. Niye diyelim, biraz anlatsın arkadaşlar. Seyam diyor. Tövbe estağfurullah. Neyse az diyeyim arkadaşlar. Aleykümselam. Aleykümselam diyecektim ama neyse dalga geçilmez bununla. <laughs> Çünkü o ülke Müslüman değil. Arkadaşlar kusura bakmayın ben din, dil, ırk bakmıyorum. Kardeş yazdım. Bakmıyorum gerçekten. Sonuçta ben hiç kimse ülkesinde savaş istemez ya. Hiçbir insan ister mi? Herkes arkadaşlar dünyada her yer aynı. Hepimiz işlerimize gidiyoruz, evimize geliyoruz. Yani biz karar vermiyoruz ki bir şey yapacakken. Biz vermiyoruz yani. Şimdi o adam evinde oturuyor mesela. O karar vermedi ki. Filistin'deki insanlar karar vermedi ki böyle bir savaş olmasına. Yani bunlara karşıyım ben yani. Her türlü. Bence halklar da karşı. Çünkü sosyal medyada çıkıyor. Hiç kimse savaş istemiyor. En son mesela ne yaptılar biliyor musunuz arkadaşlar? İnsanlar, tüm dünyadaki insanlar sosyal medyadan ünlüleri çıkarmaya başladı. Böyle senin yani böyle çok takipçili insanları çıkardılar yani böyle. Niye? Savaşa hiçbir şey söylemiyorsunuz diye. Bence insanlar yani biz halk olarak, halk var ya bizim gibi halk insanlar yani. Vatandaşlar hiçbir ülke savaş istemiyor. Tabii her yerin iyisi olduğu gibi kötüsü de var. İsteyen de vardır. Böyle nefsi hareket edenler de vardır eminim ki. Onlar şey yapıyor. Yani bence savaşa hayır. Bizim ülke Türkiye bizi koruyor diyor. Yemin ederim malsın yazmış arkadaş ondan önce de. Ben savaşa hayır diyorum. Herkes de hayır der. Çocuk da diyor ki yok yok sen İsrail askeri olmuşsun belli oldu diyor arkadaşlar.
<laughs> Şaka mı? Sen şimdi ölmüştün Türkiye'de diyor. Ha sen şimdi Türkiye olmasa doğru. Allah kimseyi vatansız bırakmasın arkadaşlar. Vatan çok önemli bir şey. He he yazayım. Ben silah kullanmasını bile biliyorum. Ben silah kullanmasını bile biliyorum. <laughs> Biraz saçmaladım ama olsun arkadaşlar. Arkadaşlar diyor. F bu adam vatan bu adam vatan haini, gidelim yanından diyor. Oğlum bu atom bombası aslında ayakta kalabilecek misin sen lan? Diyor çocuk arkadaşlar. Hemen vatan haini ilan ettik arkadaşlar. Bu T R'yi sevmiyor mu şimdi dedim arkadaşlar. Seviyor mu sevmiyor muyum bilmiyorum dedim tabii ki yan hesapta. İster sev ister sevme hep var olacak diyor arkadaşlar. Çocuk diyor ki arkadaşlar Türkiye'yi senin gibi her korkaklar mı yenecek? Her zaman var olacak diyor arkadaşlar. Vay be. Vay be. Başka bir şey demiyorum. Buna vay be denir ancak arkadaşlar. Oradan tamam diyelim. Bu karakteri gönderelim arkadaşlar. Gönderdim o karakteri. Helal olsun be sana. Bir şey yapmadım ki ben. Hak ettiğini söyledim ona. Sanki savaşa gitmedim. Olsun. Hak ettiğini söylemek de büyük erdemdir. Atatürk'ün de dediği gibi benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Atamız her zaman doğruyu söyler diyor. Aynen arkadaşım, helal olsun. Buradan beni izliyorsan gerçekten helal olsun diyorum sana. Ve başka server'a geçip sosyal deneyimize devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi gidelim arkadaşlar. Siz de yorumlarda bir bu arada Atatürk'ün sözlerinden aklınıza gelen bir şey varsa bir yazın bakalım. Hepimiz de şöyle tekrar bir bilgilerimizi tazeleyelim. Lan tesadüfe bak, yemin ederim tesadüf yani. Sanki kurgu gibi ya. Ya her girdiğim serverda bir tane Türk bayraklı çıkıyor arkadaşlar. Şaka mı? Selam diyeyim. Oğlum Türkleri görüyor musunuz? Biz her yerdeyiz, her yerdeyiz. Çekilin yoldan Türkler geliyor diye boşa dememişler arkadaşlar. Kod verir misin diyor. Vereceğim arkadaşlar. Bu arada kodları da vereceğim. Ama videonun sonunda vereceğim. Şunu kapatayım. Ya şimdi bilmiyorum ki tam. Ya neyse vereyim ya. Vereyim arkadaşlar değil mi? Dur vereyim. Şuradaydı herhalde. Şuralara bir yerlere not aldım ama nerede lan notum? Hı. Noktayla mı çıkar acaba, yazıyla mı çıkar bilmiyorum. Ah çıkmaz, ben biliyorum zaten ya. Of of. Neyse nokta koyalım arasına, bakayım çıkacak mı? Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi kız istedi ya, yazık. Ben yardımcı olmayı seviyorum insanlara. Bazen bir şey soruyorum serverda hiç tınlamıyorlar bile ya. O da hoşuma gitmiyor benim. İnşallah böyle çıkar. Aa çıkmadı. Biz yazacağız arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Bu arada siz de alın arkadaşlar, ne yapayım? Tamam arkadaşlar, yazdım size, ben sonra da veririm arkadaşlar. Sorun değil çünkü çok noktalama işareti geliyor. O yüzden sonra vereyim ben size. Hatta hemen kıza vereyim size, sonra vereyim arkadaşlar. Çünkü sosyal deneye devam etmem gerekiyor. Oğlum la çok tatlı olmadı mı kız? Çok tatlı oldun. Çok tatlı oldun. Gerçekten oldun. Sen tatlısın, başkası olsa vermez diyor. O zaman biz Yan hesabımızı hemen devreye sokuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yan hesabımız geliyor şimdi. A, teşekkür ederim diyeyim arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Teşekkür ederim. Ya bir de mesela arkadaş edinmeye çalışanlar falan var arkadaşlar. Onlara falan da yardımcı olun. Ne var ki, ne kaybedersiniz ki yani. R P yapmıyorsunuz. Böyle iki üç arkadaş takılıyorsunuz. Biraz yardımcı olun bence. R P yapın. Mesela büyüklerin de R P oyunları var. Nasıl birbirlerine yardımcı olup birbirlerine güzel oyunlar oynuyor. Bu kez karakterimizi kız yapalım arkadaşlar. Yan karakterimizi. Cinsiyet ayrımı olmasın. Çünkü yan karakterimizin önemi yok yani. Erkekler demiyor ki sonuçta, değil mi? Şöyle. Şu an telefondan yan karakterimi ayarlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kız olsun işte, normal. Ne prim kasıyorsunuz ya bayrakla diyelim arkadaşlar. Hemen şöyle gönderiyoruz. Evet. Bakalım kızın cevabı ne olacak? Ne primi diyeyim ben de hemen. Ne primi? Oo, bizim Wednesday yani Wednesday bayağı şey çıktı. Sana ne bip diyor. Şey diyelim arkadaşlar. Sus lan çarşamba karışma bize. Sus lan çarşamba karışma bize. Dedik gitti. <laughs> Sana ne lan salı diyor. Ne alaka? <laughs> Dur ben de diyeyim ki iki bölüm e, Wednesday izleyince benim mental sağlık. <laughs> Aa, Wednesday yanlış çıktı. Wednesday çıktı. Çarşamba izleyince. <laughs> Dur ay nasıl çıkaracak? Çarşamba izleyince kız orada tutuldu kaldı arkadaşlar. Sana mı soracağım diyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Neyse ya ben eve gidiyorum. Sizin gibi hayatsızlarla uğraşamayacağım. Ya var ya bu hashtag hashtag olayı beni çok sıkıyor ya. Neyse eve gidiyorum ben. Sizle uğraşamam. Kaçtı korkak diyor. Aynen. Gel gidelim. Benim karakter burada zaten. Ne oldu korktun mu yazayım? Güya ben değilim ya. Korktu ablası ağlar şimdi. Aynen. Türkiye'yi sevmiyorum. Bu benim sorunum mu? Öyle yazalım. Sanki Çanakkale Savaşı'na gitmişsiniz de siz kazanmışsınız. Ne bu tantana? <laughs> Kızın çok üstüne gidiyorum. Tantana işte bundan kaynaklı. Savaşa gitmedik ama atalarımızın kemiğini sızlatmamak. Helal be. Helal be. Doğru söze ne denir arkadaşlar? Kız iyi konuştu ya. Vallahi kız iyi konuştu. Sigma girl, Sigma Wednesday. Şey diyeyim arkadaşlar. Böyleleri çok arsız olur ya arkadaşlar. Bir dakika şöyle durduralım. Böyle çok arsız olduğu için şöyle dememiz gerekiyor bence. Hani böyle yine böyle cazgır olalım. Ay edebiyat yapma aşko. Edebiyat yapma. Atalarımızın da primini mi kasıyorsun sen burada? Atanın bile primini kastın. Yeto ya. Aşko. Kıza öyle yazalım. Dur şunu gönderelim arkadaşlar. Edebiyat yapmıyorum, gerçekleri söylüyorum. Doğru. Eğer sen edebiyat olarak algıladıysan senin edebiyattan bile anlamadığın ortaya çıkar. Ben de şaşırmam.
Alkış. Alkış nereden yapılıyordu? Burada da aha, alkış. Alkış. Arkadaşlar herkes bir alkışlayabilir mi arkadaşımızı? Alkış. Teşekkür ederim diyor kız. Rica ederim, ne demek tatlım. Ama buradan öyle yazmayacağım tabii ki de. Buradan diyeceğim ki ay bu da ne şak şakçı çıktı. Öyle diyeyim arkadaşlar. Ben alkış için yapmadım. Alkışa da teşekkür ettim. Bu da görgü kuralı. Ama sen bilmezsin. Edebiyatı diyor. Yürü be, Türk askeri geldi. Türk askeri. Hoş geldin. Bu kız Türklere laf yapıyor. Ay arkadaşlar bilmiyorum, evrende her şey şu anda bana işliyor gibi. Hemen yazacağım arkadaşlar. Hemen şuradan yazayım. Sesli konuşma. Hemen yazıyoruz. Ay bunlar da hepsi birlikte buraya. Sanki bana ülkeyi kurtaracaklar. Yes, evet diyor. Ben bir Türk askeriyim. İhtiyacınız olacağımda beni çağırabilirsiniz diyor. Bu kızı tutuklayın. Türkiye'ye laf ediyor diyor arkadaşlar. Evet. Bu. Bu, bu, bu. Sanki kendim değilim gibi arkadaşlar. İhtiyacımız ne demek? Siz olmazsanız biz rahat uyuyamayız. Ya vallahi arkadaşlar ben geçen bir tane telsiz dinledim. Bir arkadaşım polis de kendisi. Öyle yanında kulak misafiri oldum. Sürekli bir olay geliyor. Gerçekten polisimiz, askerimiz olmasa ne olurdu ki ortalık? Düşünsenize orada biri kaza yapıyor, orada biri kavga ediyor, evinde birinin kavga çıkıyor. Sürekli ha böyle. Ama böyle sürekli sürekli. Yani işi Türk askerlerimiz ve polislerimiz var arkadaşlar. Allah onların ayağına taş değdirmesin. Gerçekten de zor bir meslek yani. <clears throat> Şurada YouTube logosu koymuş. Ne oluyor lan? Şuradan diyeyim ki hemen burada çok iyi gider arkadaşlar bu. Türkleri sevmiyorum. Diyeyim arkadaşlar, tabii ki de öyle bir şey yok da. Lan hashtag hashtag çıktı. Ben gelirim diyor. Türkleri sevmiyorum diyor arkadaşlar güya. Ben diyorum yani. Hadi binin arabaya diyor. Sen sakın gelme hain diyor kız. Aynen. <laughs> Kendi hesabım yan hesabımı linçlerken. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor. Çok gerginsiniz beyefendi. Beyefendi. <laughs> Tövbe yarabbim. Çok gerginsiniz beyefendi. Ha, burası yerimizmiş. Lan çocuk parkı niye var? Burada çocuk var bir de. Aa, olay varmış. Olaya geldik. Neyin var evladım? Neyin var aşkım? Neyin var evladım? <laughs> Kanka Türkiye'yi savunduğun için teşekkür ederim. Ne demek? Tabii ki savunacağım.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet diyor da. Neyse binelim mi arkadaşlar? Binelim. Çekilin yoldan, çılgın Türkler geliyor. <laughs> Ya bak gerçekten var ya, kurgu yapsam böylesi düşmezdi herhalde. Ya ben bugün Türkiye ile ilgili bir sosyal deney çekeyim dedim. Server'ın haline bak. Bakın inanın evren benim için çalışıyor. Her zaman, her dakika, her saniye. Ben ne istersem onu yapıyor. Siz de ne isterseniz onu yapıyor. Yolunda gitmeyen bir şeyler varsa siz istediğiniz öyle için öyle. Siz inanmadığınız için öyle. Bura nere diyor. <laughs> Burası bölük işte yani. Askerlik yapmaya geldik. <laughs> Yine bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Ben de anlamadım. İşte geliyor özel harekat. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz ama önce şey yapacağım. Kodları vereceğim size hemen. Neredeydi kodlarımız? Şu kızlarımızın kodları. Bu diğer şeyleri Türkiye yazıp alabilirsiniz arkadaşlar. Bu üst kodu şu anda askerler beni almaya çalışıyor. Bu da alt kodu arkadaşlar. Hemen alın siz. Asker benim yanıma gelmeye çalışıyorlar. Asker zorla asker alınıyorum. Öyle bir şey arkadaşlar. Abi niye zorla alınıyor? <laughs> Ya ben ona oturacağım bir kere. Bana ne? Ha. Şimdi erkeklerimizinkini verelim arkadaşlar. Giyemeyeceğim herhalde oturduğum için arkadaşlar. Aa, açılmıyor avatar. Avatar açılmıyor. Herkes binmeye çalışıyor şu anda buraya. <laughs> O yüzden sıkıntı yaşıyoruz. Oha, ikinciyi de çıkardılar. Neyse, tam öyle gelmişken erkeklerimizinkini de verelim o zaman. Bu üst kodumuz erkeklerde. Lan bir durun lan. <laughs> Tamam mı arkadaşlar? Bu üst kodumuz. Yani aslında kızlar da giyebilir, fark etmez. Ama altı giyemiyor erkekler. Bu da alt kodumuz erkeklerde arkadaşlar. Bakın çok da güzel oldu. Böyle şekilde yapabilirsiniz. Vallahi burası karıştı arkadaşlar. Çarşı karıştı. Ve arkadaşlar ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz arkadaşlar. Türkiye'yi de sevmeyen get out yani. Haksız mıyım? Kendinize dikkat edin. Yarın görüşürüz. Bay bay.